Herkese günaydın. Yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhaba sevgili takipçi kankalarım. Aa, dün biz nereye park ettik arabayı? Evet, Almanya'da bugünden itibaren okullar tatil. Çocuklar okula gitmeyecek. Evet, ama babacınız gene yollarda. Araba sıkıntımız var. Araba bakıyoruz TK'ya. Aman ben süreyim o zaman be. Arabam leş. Arabam leş gibi. Hay Allah seni bir de bırakmış gene ya. Çok geride kaldım. Üf. Süper. Turgu dışa bırakacağım. Ondan sonra paketlerim var hafta sonu gelen siparişlerden. Paketlerimi hazırlamam, vermem lazım. Burada ne var ya? Ne bu ya? Ha, bu adama geçen arabayı verdim. Ekstra bak o gün arabasız kaldım. Al bana bunu temizleyiver diye. Temizlememiş. Ve canlarım benim. Neyse bakalım biz geldik. Turgut'a dedim ki, "A," dedim kocam dedim gözünü seveyim dedim artık şu benim arabayı dedim bir temizle. Gözünü seveyim dedim artık şu arabayı bir temizle. Ay benim arabadan çıkan kire bakın.
Vallahi ne kirlenmiş lan araba. Oo. İçinin çöpünü hiç sormayın. İçi zaten çöp. <laughs> Ha. Vallahi foşur foşur yıkandı. Neyse bakalım. Erkenden şu an hiç araba gelmeden 2 dakika dedi Turgut, ben dedi seninle de arabayı halledeyim. Sağ olsun. Bugün içi dolgulu hurmalar yapacağız. Bu akşam Şükran ablaya iftara davetliyiz. Oraya gideceğiz. Yarın akşam benim camide büyük iftar davetim var. Çarşamba günü de Selma ablanın iftar <laughs> davetine gideceğiz camiye. Perşembe günde belki eve misafir alabilirim. Bakalım. Aynen. Çünkü arkadaşlarımdan bir tanesi yarın müsait değildi, misafir geliyormuş. Onu da ev alabilirim diye düşünüyorum. Öyle bakalım. Direkt uzaktan uzaktan çekeyim. Etraftaki önce çöpleri toplayayım diyor. <laughs> Ay. <coughs> Buy. Neler biriktirmişsin. Yok yok. Aa, boş. Bacım leş gibi oldu arabanın içi. <clears throat> Ay. Nasıl kirlenmiş ya. Ay, boğazım gıcık kaldı. Şuraya azıcık daha mı sileydik, ne yapaydık? Hep bak ayağını şuraya sürtüyor Ömer Halis.
Nereye? E sen de koyuyorsun ayağını oraya.
Ha, ben de koyuyorum sen sürürken. <laughs> Ömer Halis'e suç atma diyorsun yani. <laughs> Evet, ben de koyuyorum. Nasıl mis gibi oldu ha. Ay, çok güzel oldu. Bugünkü temizlik motivasyonunuz TK'dan geldi.
Günde 30 tane araba yapıyorum. Motivasyonla alakası yok.
Hayır, ben takipçilerime diyorum. <laughs> Temizlik motivasyonu. Temizlik izleyince böyle motive oluyorlar ya. Hadi hadi bacım, herkes kalksın evini <laughs> temizlesin şu an.
Arabasını temizlesin.
He, aynen. Varsa arabası, yoksa evini.
Temizlemek istemeyen bana geçsin.
<laughs> Evet. İtinayla temizlenir.
Biz burada temizliyoruz.
Recklinghausen, Mercedes Lücke'ye gelin, en arkaya geçin. Yetkili kişi kocam. Gelin termin yapın. Bak mis gibi oldu.
Yok, böyle, böyle temizliği temizlik yapıyoruz.
Ha, böyle terminsiz yapıyorsunuz değil mi? Detaylı terminli.
Ya.
Aynen, bakın böyle terminsiz de oluyormuş benimki gibi. Aufbereitung yapınca terminli.
Böyle bir temizlik ne kadar? Şu an tamamen meraktan sordum.
35 euro.
Ha, videoda söylensin mi o?
Söyle.
Tamam, söylendi. <laughs> O zaman oraya kesmem. 35 euroymuş kız bacım. Yemin ediyorum uğraştığınıza değmez. <laughs> Vallahi bile kimsenin uğraştığına değmez. 35 euro iyiymiş o. Arabamı mı çizmişler lan benim? Hii, vallahi biri bir şey yapmış. Maka yapmış arabama. Mis gibi oldu. Arabamı bana çok soranlar var. Özlem satıyor musun diye. Tabii ki de satmıyorum.
Satacağım zaman söyleriz.
Aynen, satacağımız zaman söyleriz. Şu an öyle bir niyetimiz yok. Çünkü şu an beni idare ediyor. Yakışı güzel. 4 kapılı. Bagajı biraz küçük. Şu an tabii ki bir araba daha bakıyoruz. Tek arabayla olmadığı için. Ama arabam güzel yani. Seviyorum arabamı. Tamam mıdır? Neydi o?
Hızlı parlatıcı.
Hızlı parlatıcıymış.
Yani cila gibi bir şey.
Tamam, anladım. Yani bacıkolar. Çıkın çıkın gelin. Mis gibi. 35 euroya arabanızda genel bir temizlik. Dediğim gibi burası Recklinghausen'da Mercedes Look McDonald's'ın arka kısmına. En arkadan gideceksiniz. Toa'dan geçeceksiniz. Buraya geldiğiniz zaman zaten direkt görürsünüz buradaki çalışanları da Turgut'u da. Ay güzel oldu. Oh mis. Eline koluna sağlık. Bitti mi?
Ya bak ben bir dışarı çekeyim de dışarıda bak.
Tamam. Dur ben sen gelirken çekeyim şimdi.
Lastikleri şey ettirmeye gerek yok.
Bak yok da.
Yok zaten gerek yok.
Evet, arabamı misler gibi temizlettim. Şimdi bir iki uğramam gereken bir yer vardı. Oralara gittim. O işlerimi hallettim. Alışveriş merkezine geldim şimdi. Buradan birkaç bir şeye bakacağım. Yarınki iftar masam için.
Aynen. Yani kimsenin daha önce yapmadığı bir şey yapacağım. <laughs> Hoş izin verecekler mi onu da bilmiyorum ama yine de bir iki böyle masama süs bir şeyler almak istiyorum. Misafirlerimi güzel ağırlayayım. Öyle. Bakalım ne bulacağız, ne bakacağız. Öncelikle şu şişelerden 4 tane alayım. 4 tane yeter diye tahmin ediyorum. Şöyle minik minik güller koyacağım üstüne, içine. Sonra yapacağımız tatlılar için ekstradan yapacağım tatlı için şu tatlı tabaklarından aldım. Ay şu tepsi bayağı güzelmiş ha. Bayram tatlısı için falan servis yapmaya. 1.89'a şu da güzelmiş yine bayramda birine bir şey götürmek için. Şu neymiş? Ha. Güzel. Şunlara bakın ne kadar tatlı. Bu arada ben Action'dayım arkadaşlar. Action, aksiyon yazan yerdeyim. Annem şunların minnoşluğuna bakın. Tatlı şey. De bacım burayı komple değiştirmişler. Masa örtüsü yok. Masa örtüsü neredesin? Ne kadar tatlısın. De bunun içine ne koyabiliriz? Ay.
Sehr geehrte Kunden, wir öffnen Kasse 2 für Sie.
Çok hoş. En sevdiğim kahve fincanları. Şu rengin tatlılığı. Bir de şu rengi çok seviyorum. Ama masa örtüleri yok. Allah Allah.
Şundan geçen kendim iki tane almıştım. Sonra anneme hediye ettim. İki tane daha alayım kendime. 2,79. Bakın. Ne yapacaksınız? Ya da bir tane alayım ya. Dur, bir tane alayım. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Öyle beğendim, aldım. Aa, çok tatlı. 3,95. Çok minnoş ama masanın üstüne mum vesaire koymak için. Güzelmiş. Şu Ikea şeysi gelmiş bakın buraya. Kolluklardan. Ay. 2,99. Masanın ortasına şöyle şerit için aslında aklımda ve fikrimde başka bir şey vardı. Şöyle şal gibi bir şey. Ama maalesef bulamıyorum. Şöyle bir şey alacağım ben de. 2,49. Boyu da 50'ye 180, 180 santim yetmez diye düşünüyorum. O yüzden iki tane alacağım. Şöyle siyah iyidir bence. Siyah iyi. Kırmızı güller alırız bir de. Evet, aklımdakini bulamadım. Önceden sipariş etmem gerekirdi ama aklıma da gelmedi. Şu bardağın minnoşluğuna bakar mısınız? 2 euro. Ya bunun minnoşluğu? <laughs> Çok çok tatlı. <laughs> Aşırı minnoş. Yoruldum kız bacım. Ay anam, ne iş yaptım, ne iş yaptım. Allah'ım ya Rabbim. Neyse, şimdi bir holü süpüreceğim. Bir mutfağı süpüreceğim. Ondan sonra iki makinede çamaşır katlayacağım. Daha başka işim yok. Sonra daha başka ne işim olmasın. Sonra da Turgut işe almaya gideceğim. Ey kocaman Rabbim. Neyse bakalım, şöyle aldıklarımızı göstereyim size. Bunları yarın iftar sofrasında kullanacağım. Ondan sonra da başka bir şey için kullanırım. Mutlaka kullanacak bir şey çıkar. Şöyle 4 tane tatlılarımız için.
Ekstradan yapacağım tatlılar için şöyle pasta tabakları aldım. Çocuklar pil istemişlerdi. Kız bacım baksana, şöyle 1.50 acayip güzel bir şey vardı. Kaşıklık. Bunları zaten göstermiştim oradayken. İftardan sonra da alırım. Başka bir şey de kullanırım. Butikte kullanmak için şöyle 3 tane gold kıyafet askısı aldım. Yarın yine misafirlerim için çikolatalı hurmalar yapacağım. O yüzden şöyle eritme, bermali su eritme blok çikolataları aldım. Şöyle şunu yarın yapacağım. Minik tatlıda kullanacağım. Şunu Şükran ablaya giderken götüreceğim. Aslında Şükran ablaya da hurma yapacaktım ama artık vaktim kalmadı. Gerçekten çok yoruldum temizlik yaparken. Ay. Vallahi artık dursun böyle. Başka bir gün başka bir şey için kullanırım. Şöyle bir sürü protein bar aldım. Lastik aldım kendime. Şunları da Gülşen'e aldım. Şu da yine camlarının perdesi düşmüş. Şu yapışkanlı şeyler gitmiş. Şu ikisi benim, şu Gülşen'in. Bir de bunu da zaten göstermiştim aldığımı. Şunları hemen şimdi şuradan bir kaldırayım. Yatak odasının yatağımın üstünde yığınla duran çamaşır var. Onları bir katlayayım. Ondan sonra üstümü değiştirip Turgut'u almaya gideceğim. Şöyle butiğe geldim. Şu <laughs> <laughs> bugün herkes kahverengiden yana. Bugün iki tane acı kahve siparişi vardı. Şunları hemen şöyle bir şuraya koyayım. Bu arada sizlere de bayram indirimi yapacağım arkadaşlar. Son kalan ürünlerde bakın. Şunlar son kalanlar. Benim üzerimdeki son 50 ve 54 bedeni kaldı. 25 eurodan 20 euroya indirdim. Saks mavili kremlisi 48 beden 50, 56 bedeni var. 25 eurodan 20 euroya indirdim. Bunlar da 35 euroydu. 30 euro indiriyorum. 46, 48 bedeni kalmış siyahta. Gri'de de 46, 44, 52, 54, 56 bedenleri var. 30 euro indirdim arkadaşlar. Şu renklerden de bunlar da 30 euroydu. Son kalan adetler. Son kalan ay parmağım çok kötü. Son kalan adetler, renkler, bedenler. Bunlar da 30 euroydu. 25 euro indiriyorum. Bayram indirimi olsun. Hemen şöyle bakıyoruz. Siyah 50 bedeni var. Beyazdan 44, 46, 52, 54, 56 var. Mint yeşilden 46, 50, 54.
Bordo gibi mürdüm. 46, 48, 50, 56 bedeni kalmış. Kırmızıdan 46, 54 bedeni kalmış. Lila'dan 50, 54 bedeni kalmış. Kamel'den 46, 48, 50, 54, 56, 56. Kahverengiden de son 46-50 beden kalmış arkadaşlar. Bunlar da 30 euroydu. Son kalan adetleri bayrama kadar bitirelim, tüketelim. Ondan sonra artık yeni yazlık ürünlerimiz gelsin. Bunlar da 30 euroydu. Ama 20 euro, 25 euroya indiriyorum. 25 euroydu. 20 euroya indiriyorum. 35 euroydu. 30 euroya indiriyorum. Bana WhatsApp sipariş hattından yazabilirsiniz. Aynı şekilde şunlar da son kalan adetler. Bunları da 30 eurodan 25 euroya indiriyorum. Şöyle güzel bir, ne yeşil adı bilmiyorum ama bu yeşil. Petrol yeşili de değil. Yani değişik güzel bir yeşil. 46, 48, 56 bedeni kalmış. Mavisi var. 46, 54, 56'sı var. Kremin 50, 50, 56'sı kalmış. Siyahından da 46, 48, 56 bedeni kalmış arkadaşlar. Bunları da 25 euroya indiriyorum. İkili takımları 40 euroydu. 30 euroya indiriyorum arkadaşlar. İkili takımlardan almak isterseniz 30 euroya alabilirsiniz. Aynı şekilde son bir adet yelek kaldı. Benim üzerimdekinden 40 euroydu. Bunu da 35 euroya alabilirsiniz canlarım benim. Yeni gelen ürünlerde tabii ki de indirim yapmıyoruz ve <laughs> salopetlerde de indirim yok. Salopetlerin fiyatlarında 35 euro devam ediyor. Ama şu kazakları da şunlardan birer tane kaldı. 35 euroydu bunlar. Bunları da mesela 28 eurodan alabilirsiniz. Bunlardan son bir adet kaldı arkadaşlar. 30 eurodan alabilirsiniz. 35 euroydu fiyatı. Bu kazaklardan da artık bunlar son. 3 tane fuşya krem. 2 tane de şöyle mavi krem kalmış. Bunların fiyatı 25 euroydu. 20 eurodan alabilirsiniz canlarım benim. Bunlar da 35 euroydu. 30 eurodan alabilirsiniz canlarım benim. Böyle bakalım. Kot ceketi de 35 euroydu. Son 4 adet kalmış. 4'ü de ikisi bakın L ve M bedeni şöyle siyahlı kremli grili. 2 tane de XL kalmış. Onlar da şöyle kot. 35 euroyu da 30 euroya alabilirsiniz arkadaşlar. İndirim sadece bir hafta geçerli. Ona göre elinizi çabuk tutun canlarım. Alacak mı bir tane?
Yeah.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Ya bunlar güzel değil mi? 3 olur.
Bakın.
Al bence bir tane ya. Seviyorsun sen.
Bunlar meyveli mi?
Yo. Meyveli değil. Alo.
Karışık. Bunlar karışık mı?
Ha. Ama bu beyazlısı aşırı güzel oluyor.
Sadece beyaz bu.
Ya. Ha.
Sadece beyaz.
Ha ha. Dışı beyaz, içi değişik değişik. Neyse arkadaşlar, Şükran ablaya şöyle çiçek aldım. Bir de çikolata alıyorum. Sen ne alacaksan al gel.
Benim alayım. Alamam ya.
Ha tamam.
Güzel oluyor ben de. Aa cennet o.
Ha <laughs> aynen cennet. Fatih eve bıraktınız diyor. <laughs> Neyse bakalım böyle. Kocam bayağı geç çıktı. Bir yarım saatten fazla bekledim ben onları. Neyse bakalım şimdi eve gidiyoruz.
Bir kere bekledi ya, artık lafı nedir?
Yok be sen de be aşk olsun.
Biz her gün bekledik, bir kere lafını etmedik.
<laughs> Yok be. <laughs> Ne alakası var aşk olsun. Al sana çiçek aldım.
Sen pembe. En sevdiğim renk.
Arada
Tövbe tövbe.
Lidl'e giriyor ya Turgut sürekli. Diyorum ki arada diyorum Lidl'den diyorum şöyle diyorum geçerken bir çiçek al. Bak diyorum hatta diyorum şunun rengi ne kadar güzel. Ismarlıyoruz. Yapacak bir şey yok. Neyse bakalım Özge ile birazdan saat 6'da Özge gelecek beni almaya. İftara gideceğiz bacım. Evet arkadaşlar. Eve gidince şöyle bir 20-25 dakikalık bir dinlenme sürecim oldu. Ondan sonra Özge geldi bizi aldı.
Ömer camı kapatıyorum ama üşüdüm ben, tamam.
Sağ olsun bacıkom.
Üşüdüm ben biraz.
Bugün böyle yine işte Selma abla, annemler, biz. Şükran ablayı davetliyiz. Sabah söylemiştim galiba zannedersem. Oraya geldik. Aslında ben buraya böyle güzel hurmalar yapacaktım ama bugün temizlikle çok uğraştım. Ondan sonra butikte dışarıda işlerim de çoktu. Derken ay dur şöyle <laughs>
Evet, en son biri aşağı indirdiydi.
sığamadım. Yetiştiremedim. Çiçek aldık ama görüyorsunuz. Turgut'la gittik, çiçek aldık, çikolata aldık.
Neyse. Efendim.
Öyle gidiyoruz bakalım.
Şu paketler Gülşen ve Mikail mi aldı?
Hangi paketler Ömer?
Temu'dan bir şeyler aldım dedin ya.
Ben hayır, ben bayram için herkese. Hepin bütün çocukları için. Böyle paralarınızı ekstra koymak için bir şey. Sonra hediyelerinizi paketlemek için böyle değişik paketler aldım.
Ay Temu'ya ben de bakayım kız, dur şimdi.
Kurabiyeler yapıp götüreceğim diye onun için de ekstra şey aldım.
Ömer Halis ceketini niye çıkarttın?
Böyle hediye şeyi.
Neyse bakalım şöyle çok güzel enfes bir mercimek çorbamız var. İftar sofralarının olmazsa olmazı bakar mısınız bembeyaz pilav.
Aynen çorba vereceğim. Ben de çektim o zaman.
Ondan sonra efendime şöyle et var. Kavrulmuş kavrulmuş et var. Ondan sonra mis gibi taze fasulye var. Efendime söyleyeyim çok güzel. Dün akşam sardı taze taze. Buzluktan falan çıkarma değil. Taze taze sardığı sarma var. Ondan sonra bir de aflaufumuz var. Allah'ım.
Evet arkadaşlar, yedik içtik, gözden düştük. Allah'ım yani Şükran ablacığımın kesesine, Serdar abinin kesesine bereket. Ellerine kollarına sağlık. Rabbim hanelerine bolluk bereket versin inşallah.
Amin.
Vallahi gerçekten envai çeşit vardı. Yine iki çeşit tatlımızı da yedik. <laughs> Karnımızı doyurduk. Annemler oturuyorlar devam. Gülşen'i de bıraktım orada. Yarın da yine aynen böyle bu şekilde artı yine benim arkadaşlarımı, eşleri de davet ettim. Yarın da camide benim iftar davetim olacak inşallah. Aynı yine böyle bu şekilde yarın akşam da bizim camimizde iftarımızı açacağız hep birlikte. Ama artık benden bizden bugünlük bu kadar. Bu arada camideki yemeklerin nasıl olduğunu, nasıl yemek dağıtıldığını, ne yapıldığını çok merak edenler olmuş. Onları da yarınki videoda sizlere inşallah detaylı bir şekilde gösteririm. Normalde bugüne kadar kimse masasını süslemedi ama bizler bir değişiklik yaparak, biliyorsunuz ben hemen yani ince detayları seven bir insanım. Yarın masamı misafirlerime özel olarak hazırlamayı planlıyorum ve düşünüyorum. İftardan bir saat önce gideceğim. Masamı düzenleyeceğim. Öyle bakalım. Ama hepsini yarınki videoda izleyeceksiniz arkadaşlar. Benden bizden bugünlük bu kadar. Yarın burada sizlerle yine buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.